Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, selamun aleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti, esenliği, bereketi sizlerin, bizlerin, hepimizin üzerine olsun. Hazreti Ali Peygamber Efendimiz'den bir dua naklediyor. Malumunuz Hazreti Ali ilim şehrinin kapısıdır. Peygamber Efendimiz'in en mahrem kişilerindendir. Onun ilmi, irfanı çok geniştir, zengindir. Ve o Peygamber Efendimiz'in birçok yaşadığı olaya gözleriyle şahit olmuş birisidir. Hazreti Ali Peygamber Efendimiz'in bir defasında namaz kılarken şu duayı yaptığını bizlere bildiriyor. Allahümme gfirli ma kaddemtu ve ma ahhart ve ma esrartu ve ma a'lant ve ma esraftu ve ma ente a'lemu bihi minni. Entel mukaddimu ve entel muahhir. La ilahe illa ent. Anlamı bu sözlerin şöyledir. Allah'ım, şimdiye kadar yaptığım, bundan sonra yapacağım, gizlediğim ve açığa vurduğum, ölçüsüz bir şekilde işlediğim ve benden daha iyi bildiğin günahlarımı affeyle. Öne geçiren de sen, geride bırakan da sensin. Senden başka ilah yok. Peygamber Efendimizin bu mübarek sözleri namaz kılarken tekrarladığını, söylediğini bizlere Hazreti Ali Efendimiz rivayet ediyor. Sadece aslında bu sözler değil, Peygamber Efendimizin rükuda, secdede, hatta kavamede, celsede, yani rükûya eğildikten sonra Allah'a tazarru ve niyazda, Rükûdan ayağa kalktığında, yani kavamedeyken, ayaktayken, sonra Yüce Rabbimizin önünde eğilip ona en yakın halindeyken, yani secdedeyken ve iki secde arasındayken yaptığı duaları anlatıyor bizlere Hazreti Ali Efendimiz. Peygamber Efendimizin yaptığı duaları. Ve nihayet secdeden, yani insanın Rabbine en yakın hali, en yakın olduğu zaman dilimi olan secdeden doğrulduktan sonra, yani oturunca, teşehhüd diyoruz buna. Teşehhütte Peygamber Efendimiz işte bu duayı yapmıştır. Bu bir istiğfar duasıdır. Bir bağışlanma duasıdır. Aslında hepimiz biliyoruz ki Peygamber Efendimizin bütün kusurları, ufak tefek kusurları var zaten. Onlar bağışlanmıştır. Onlara zelle diyoruz. Onlar kusur da değil. Ayak sürçmesidir sadece. Peygamber Efendimizin günahları yok. Peygamberlerin günahları yok. Onlar masumdur. Ama buna rağmen Peygamber Efendimiz Allah'ın bir kulu olduğunu, abduhu ve rasuluh sözlerinin gerektiği şekilde davranarak Yüce Rabbimizin huzuruna çıkıyor ve Rabbimizin kendisine vermiş olduğu lütufların devamını diliyor. Bununla birlikte aslında Peygamber Efendimiz kendisini izleyen, kendisinin yolundan yürümek isteyen müminlere bir yol gösteriyor. Her zaman Allah'tan bağışlanma dilememizi, bizi bağışlamasını istememizi bizlere öğütlüyor. Bizler inanan kimseler olarak, Müslümanlar olarak her fırsatta Rabbimize yönelip ondan bizi bağışlamasını dilemeliyiz. Çünkü Rabbimiz bizim kendisinden bağışlanmamızı istemesi, istememizden memnun kalmaktadır. O bizi bu halimizle sevmektedir. Ama biz eğer yaptıklarımızı küçük görür, yaptıklarımızı e, yanlış görmezsek, kendimizi e, beğenmeye başlarsak en büyük zulmü yapmış oluruz kendimize. Ama Rabbimize istiğfar eder, onun huzuruna çıkar, Ya Rabbi ben hatalar yaptım dersek bu bizim için ileriye sıçramak için bir geri adım atmak gibi bir anlam taşımaktadır. Onun için değerli kardeşlerim, bu mübarek günlerde, bu bereketli günlerde Rabbimize yönelelim. Rabbimize Peygamber Efendimizin dilinden dökülen, teşehhütteyken Oturduğunda namaz kılarken yaptığı bu duayla Rabbimize yönelelim, halimizi arz edelim ve Allah'ım şimdiye kadar yaptığım, bundan sonra yapacağım, gizlediğim ve açığa vurduğum, ölçüsüz bir şekilde işlediğim ve benden daha iyi bildiğin günahlarımı affeyle diye dua etmeliyiz. Çünkü o öne geçirendir. Öne geçiren de sensin, geride bırakan da sensin, senden başka ilah yok diyerek biz Rabbimize kulu olduğumuzu ifade edip onun merhametini, mağfiretini üzerimize çekmeliyiz.